Değerli izleyicilerimiz, yanımda beyin, sinir ve omurga cerrahı operatör doktor Erkan Yıldırım hocam var. Erkan hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Seda Hanımcığım.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Sevgili Erkan Yıldırım hocam, bel ve boyun fıtığı nasıl oluşur?
Seda Hanımcığım, daha önce de bahsettik aslında. Biraz daha organik sebeplerden de bahsedelim. Bel ve boyun fıtığının aslında yaşadığımız yüzyılda oluşmaması gibi bir şey zor. O yüzden çok fazla başvuruyorlar. İnsanların da en büyük yakınmaları dönem dönem yaşadıkları boyun ağrıları ve bel ağrıları. Bunlar günümüz teknolojiyle, çalışma ortamımızla, stresle, artık günlük hareketlerin azalmasıyla, bir yerden bir yere araç kullanmayla aslında çoğalan şeyler. Bunlar teknik olarak omurgamıza zarar veriyorlar. Çünkü omurgamız hareket etmek üzerine yaratılmış. Hareket etmediğimiz zaman belirli oranlarda hastalıklar oluşuyor. Aynı zamanda başka hastalıklar da aslında bunlara sebep oluyor. Genetik yatkınlık var dediğimiz gibi ailevi bireylerde olması var. Bunların hepsi total olarak dünyada yaşanılan her şey bizim belimize etkili aslında. Gündelik hayatta ne gelişiyorsa bunları belimizden karşılık olarak birçok hastalık gelişebiliyor teknik olarak.
Peki Erkan hocam, bel ve boyun fıtığı kimlerde daha çok görülüyor?
Bel ve boyun fıtığı erkeklerde daha çok görülüyor. Özellikle 30-50 yaş arası erkeklerde görülüyor. Neden daha fazla görülüyor? Biraz daha takdir edersiniz ki ağır işlerde çalışmak, teknik olarak daha fazla ağırlık kaldırmak, aynı yine bu oran kadınlarda eşit masa başında oturmak. Bunun yanında gündelik aktiviteleri üstlenmekle alakalı bir şey aslında. Ama teknik olarak erkeklerde daha sık görülen bir hastalık. Fakat şu anda biz artık 20 yaşında bile bel fıtığı görebiliyoruz. Öncelikli olarak tedavi programlarımızda tabii ki buna göre değerlendiriyoruz. Ama insan popülasyonu içinde artık çok sık görülüyor. Dolayısıyla herkes hayatının bir döneminde bel veya boyun ağrısı yaşıyor. Bunların bir bölümü de bel fıtığı ve boyun fıtığı olarak karşımıza çıkıyor zaten.
Bel ve boyun fıtığı belirtileri nelerdir? Nasıl anlar insanlar?
Bel ve boyun fıtığının belirtileri şöyle çok önemli. Çünkü az önce ne dedik? İnsanların büyük bir bölümü hayatları boyunca yaptıkları aktivitelerle, hayat standartlarıyla bel ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı yaşıyor aslında. En önemli olay şu: belirli bulguları diğer ağrılardan ayırt etmek. Öncelikle bir sabah kalktınız, ciddi bir boyun ağrınız var veya bel ağrınız var. Aslında çok basit bir spazmdan çok ileri bir tümörel oluşuma kadar birçok şey geniş bir yelpazede değerlendirilebilir bu. En önemli olan ağrının süresi.
Ağrı başladıktan sonra ortalama 3 gün geçti, 4 gün geçti, gereken ağrı kesicileri, kas gevşeticileri kullandınız. Fakat bir sonuç alamıyorsunuz. Hayat standardınız düştü, yaşam alanınızın konforu azaldı, işe gidemiyorsunuz, gündelik hayatınız çok kötü. İşte o zaman üzerinde durulması gereken bir şey bu. Acaba ne var? Aslında bulguları basit, anlaşılabilir. Fakat bu bulgular oluştuktan sonra mutlaka bir uzman tavsiyesi almakta fayda var. Bir boyun fıtığınız var diyelim. Boyun fıtığı, boyun omurgaları içindeki kıkırdağın bölgesel sinirlere basması. Bu sinirler nereye gider? Düşünün, boyundan en yakın kafanın arka tarafına gider. Şakaklarımıza dağılır, aşağı iner, omuzumuza dağılır. Göğsümüzün ön tarafına, kolumuza, sırtımıza ve ondan sonra aşağıdaki tüm uzuvlarımızı etkiler aslında. Yani sabah kalktık yine kolumuz ağrıdı. Aslında bu kalp kriziyle de çok karışan bir şeydir. Kolumuzda bir ağrı var, bir uyuşukluk var, kuvvet kaybı var. Daha önce yaptığımız işleri, atıyorum bir kahve yapıyoruz, kahve fincanını tutamadık. Elimiz titriyor. Normal yaptığımız aktiviteleri uygulayamıyoruz. Kolumuzda bir uyuşukluk var. Veya bunun dışında diyelim bel fıtığısınız ve belinizden geçen sinirlerde bir hasar var. Ani bir idrar kaçırmanız başladı. Ya da normalde adım atarken attığınız kuvveti yakalayamıyorsunuz. Sekiyorsunuz ve bölgesel olarak kalça ağrınız var. Bel fıtıkları genelde bel ağrısı yapmaz. Yapanı da vardır ama genel olarak kalça ve bacak ağrısı yapar. Neden? Çünkü bel fıtığı gidip bacak sinirinin üzerine basar. Bu sinir nereyi fonksiyone ediyorsa, nereyi hareketlendiriyorsa, duyuyu nerede alıyorsa bu bölgede hasarınız olacaktır. Bunlar önemli bulgulardır bizim için. Eğer bu bulgular varsa hiç zaman geçirmeden mutlaka tekrar bir uzman tavsiyesi almanız lazım.
Erkan Hocam, peki genetik durumu nedir?
Genetik durum her hastalıkta olduğu gibi tabii ki bunda da etkili. Öncelikle bu bir kıkırdak bağ doku hastalığı. Nasıl? Sizin yaptıklarınıza bağlı olarak omurgalarınızın, kemiklerinizin arasındaki kıkırdak hasarlanıyor. Eğer siz genetik olarak güçlü kıkırdaklara sahipseniz teknik olarak bu zor olacaktır. Ama eğer gerçekten bir kıkırdak doku hasarınız varsa annenizde, babanızda, özellikle birinci derece yakınlarınızda, siz bu anlamda aslında risk altındasınız. Kıkırdak dokusunun genetik olarak hasarlı olmaya yatkın olması, bir de yaptığınız hareketlerin bileşkesinde fıtıkların oluşması çok çok kolaylaşır. Ama genel popülasyon düşünüldüğünde aslında mekanik bir hastalıktır. Yani işte ne ekersen onu biçersin hastalığı. Nasıl davranırsan, vücuduna iyi davranırsan iyi karşılık alırsın. Kötü davranırsan hayat boyu uğraşır durursun.
Peki bel ve boyun fıtığı olmaması için dikkat etmemiz gereken şeyler var mı? Yani şunu şunu yaparsanız bel ve boyun fıtığına yakalanmazsınız diyebileceğiniz.
Zaten dikkat edilmeli aslında. İşte koruyucu hekimlik burada gündeme geliyor.
Şöyle kendimize bir bakacağız önce. Ne olmalı? Vücut kitle indeksimiz nasıl olmalı? Fazla kilolardan kurtulmamız gerekiyor. Öyle ya da böyle. Kilo sadece görsel olarak, yapısal olarak bizi rahatsız etmemeli. Her bir kilo omurlarımız arasına 3 kilo olarak basar. Dolayısıyla ya kilomuz var ya da morfolojik olarak bazı organlarımız büyük, bizi öne çekiyor, arkaya çekiyor, bunu her ne yapıyorsa. Teknik olarak elinizde bir valiz taşıyor gibi, sırtınızda bir çuval taşıyor gibisiniz. Ve sürekli bu şekilde devam edecektir, bu şekilde gidecektir. En önemli hadise budur teknik olarak. Dolayısıyla bir kere kilo kontrolümüz aksanamaz derecede yapılmalıdır. İki, Allah bu bacakları yürüyelim diye vermiş.
Ya.
Teknik olarak yürüyeceğiz. Bu kadar basit. Yürüyerek gidebildiğimiz her yere yürüyerek gitmemiz lazım. Bu çok önemli bizim için. Teknik olarak daha önemli bir şey olamaz aslında. Hareket aksımızı korumamız lazım. Bu dolayısıyla kilo dengemize de fayda sağlayacaktır. Yürüyeceğiz, hareket edeceğiz. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü yürümekle belli bölgesel kasları çalıştırabiliriz.
Evet.
Bizim aslında ihtiyacımız olan şey boyun kaslarımızın, sırt kaslarımızın, bel kaslarımızın, hatta kol kaslarımızın kuvvetli olması. Dolayısıyla aslında uzmanlar tarafından tavsiye edilen basit hareketleri gündelik hayatımıza endekslememiz lazım.
Mesela.
Bu çok önemli. Mesela ne? Özellikle yatış pozisyonlarından bahsedelim. Hepimiz gece yatıyoruz değil mi?
Evet.
Yatış pozisyonlarımız fıtığın en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Hem boyun hem bel fıtığının. Ne dedik başta? Öncelikle postürümüz, duruşumuz dik olmalı dedik. Bu dikliği tüm hayatımıza yansıtmalıyız. Ben burada görüyorum sizi otururken. Mutlaka ayakta dururken bir kere bel kaslarını, sırt kaslarını çalıştırarak dik durmalıyız. Şunu diyebilirsiniz. Ya ben dik durunca sırtım ağrıyor. Ben zorlanıyorum, konsantre olamıyorum. Ama kaslar bir süre sonra bu duruşu hafızaya alacaktır.
Alışıyor. Evet.
Kaslar bu duruşu hafızaya aldığında sonuçları o zaman görebilirsiniz. İki, sadece hafızaya almakla yeter mi? Yetmez. Bunları çalıştırıp normal hayattaki tüm fonksiyonlarınızı adapte etmeniz lazım. Nasıl? Masa başında oturuyoruz. Mutlaka bel destekli yastıklar kullanmamız lazım. Unutmayın, ayakta durduğumuz pozisyonu oturarak da sağlamamız gerekiyor. Masa başında bir işte çalışıyoruz. Masa başında işte çalışırken çocuklarımız öyle, kendimiz öyle, bilgisayarın başına gömülürüz, eğiliriz, sırtımızın böyle daha rahat olduğunu düşünürüz. Hayır. Bir kere bir masada oturuyorsanız bunlara önem vermek lazım. Masanın yüksekliği, sandalyenin buna yüksekliği ve sizin oturuşunuz çok etkili. Dirsekleriniz 90 derece olacak şekilde masaya dayanacak ve mutlaka bel destekli bir yastıkla yapacaksınız işinizi her ne yapıyorsanız. Ev hanımları, Yere bir şey düştü. Görüyoruz sürekli uğraş halindeler.
Evet.
Ay oradan onu al, oradan onu al, oradan onu toparla. Eğer belinize daimi yükler bindirirseniz, kalçanız ve dizleriniz de aslında sizin eğilmeniz için yapılmış şeyler. Bunları kullanmazsanız çok ciddi yükler boynunuza ve belinize biner. En son neye geldik? Yatış pozisyonumuz. Yatış pozisyonumuz aslında birçok yanlışı da beraberinde getiriyor. Ne mesela? Ya ben iki yastıkla yatıyorum, çok rahat ediyorum. Ya hayır. Eğer boynumuz yatış esnasında çok öne gelirse, nerede kaldı bizim dik duruşumuz? Böyle bir şey kaldı mı? Kalmadı. Boynumuzu öne eğmiş oluyoruz. Pozisyonlarımız nasıl? Ya yan yatarız ya sırt üstü yatarız. Ha, yüzüstü yatanlar da var, kolunu altına koyanlar da var. Bu çok yanlış bir yatış şekli. Hem bölgesel sinirlerimiz hem eklemlerimiz için eklemin tersine yatışlar bizim için çok zararlı. Boynumuz öne eğilmeyecek. Gerekirse ince bir yastık kullanacağız ya da ortopedik bir yastık kullanacağız. Bu kişiden kişiye değişir. Ense aksımızı, ense lordozumuzu eğmeyeceğiz öne doğru. Fleksiyona getirmeyeceğiz yatarken. Ha yok olmadı, yan pozisyonda yatıyoruz. Bakın kalçamızın bir duruşu var. Duruşu böyle değil. Bakın normalde böyle duruyorum. Bacak aksını altına bir yastıkla destekleyeceğiz. İki bacağımızın arasını. Yan dönüp yattığımızda boyun altı kavsimiz mutlaka bir yastıkla desteklenmiş olacak. Bunun başka çaresi yok. Onun dışında gündelik hayat. Sürekli arabadaysak bu bir şoför hastalığıdır aynı zamanda. Arabadaysak buna neden olur. Çok çalışırsak daha fazla kıkırdak hasarına neden olur. Teknik kısmı bu aslında.
Peki Erkan Hocam, bel ve boyun fıtığı hastalığında kök hücre biraz bahsedelim, şunu açalım. İşe yarar mı?
Kök hücre son dönemde en çok uygulanan tedavi yöntemlerinden, gelecek anlamında da çok ciddi şeyler vaat ediyor. Çok iyi sonuçlar alınıyor. Yapılan bir sürü bilimsel çalışma var. Az önce ne dedik? Fıtık kıkırdak dokusunun hasarlanması demek. Hasarlanmış kıkırdak dokusunda o bölgenin hücrelerini yenilemek ve dejenerasyon dediğimiz eskimeyi önlemek için artık kök hücreler çok ciddi anlamda kullanımda. Birçok yerden kök hücre elde edilebiliyor. Fakat bunların sayıları, oranları değişik. Ama bel ve boyun fıtığı gibi eklem dokusunu ilgilendiren, kalça da buna eklenebilir, dizler de eklenebilir. Eklem dokusu, kıkırdak dokusu ve bağ dokusunun olduğu her yerde kök hücreler aktif tedavide kullanılmaktadır. Ve bu şekilde daha erken saptanan ve aslında cerrahiye gidecek bir sürü hastalığın önüne geçmektedir teknik olarak. Çok kullanımda, çok faydalı, çok pratik, işe hemen geri dönüş olanağı sağlayan, bizim canımızı çok fazla yakmayan, çok uzun süreli yatışlara sebep olmayan bir tedavi yöntemidir.
Kök hücre her zaman işe yarar. Peki kök hücre mesela hem bel hem boyun fıtığı boyunda da kullanılır mı?
Kök hücre, disk,
Nasıl acılı mı? Açık anlat hocam. Erkan hocam şimdi kök hücre deyince bakıyorlar. Kök hücre artık her şeyi içine aldı.
kök hücre. Öncelikle şöyle anlatalım o zaman. Bir omurga yapısı ele alalım. 33 tane kemikten oluşuyor ve bu 33 kemiğin her birinin arasında kıkırdak dokuları var. Kıkırdak dokusunu iyileştiriyor bu tedavi. Gitgide teknolojik olarak artarak daha da iyileştirecek. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Çok ileri aşamaya geçmemiş, çok ciddi kuvvet kayıplarına sebep olmayan ve cerrahi yapılması zorunlu olmayan her fıtıkta kullanılabilir. Bunlar çok önemli. Ve bu fıtıkta kullanımı fıtığı oluşturan kıkırdak dokusunun yenilenmesini sağlar. Kıkırdak nerelerde var? Boynumuzda var, sırtımızda var, belimizde var.
Evet.
Üstelik bunların özellikleri ne? Bize yaptığı hastalıklar ne? Fıtıklar. Bunların en sık görüleni fıtık. Fıtık tedavisinde nasıl kullanıyorsa hem boyun, hem sırt, hem de bel problemlerinde gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Tüm eklem grupları için işe yarar bir tedavi yöntemidir.
Peki Erkan hocama Şükran'ın bir sorusu var.
Hoş bulduk.
Geldiniz hocam. Boyun fıtığı. Ben fizik tedavi gördüm. Kendimde yaşıyorum ben bayağı da bir uzun süre. Yatış pozisyonlarını da yastık da aldım. Özel yastık da aldım ama yine ağrıyla kalkıyorum hocam. Yine aynı şekilde bir sancı. Ve daralma var. Daralma da onunla ilgili mi, ayrı bir şey mi hocam? Merak ediyorum.
Omurganın hastalıklarının içinde daralmalar da çok önemli bir yer tutar. Omurga kemik yapısı. Bu kemik yapısı ve kıkırdak dokusunun değişimleri bölgeye kireç toplar. Toplanan kireç mevcut organın içine giremez. Kemik dokusunun içine giremez, kıkırdak dokusunun içine giremez. Kıkırdağa fazla yük binmesi kıkırdağın daha güçlü bir hal almasını sağlar. Bunlar ne oluşturur? Daha sertleşmeyi ve kireçlenmeyi oluşturur. Düşünün bir kanal. Bu kanalın içinde oluşmuş kireç tabakası ne yapacak? Kanalı daraltacak. Özellikle kanalı daralttığımız zaman içinden geçen sinir dokularının bir şekilde sıkışmasına sebep olur. Kollara giden sinirler, bacaklara giden sinirler, üstelik omuriliğin kendisi bölgede sıkışır. Ve şunu unutmayın, sinir şöyle bir şey söyler. Bana hiçbir şey değmeyecek. Eğer değerse ben kronik dönemde değmenin derecesine, baskının derecesine göre hasarlanırım der. En önemlisi budur. Kanalın daralması siniri bası altında tutar.
Melek Hanım'ın durumu açıklandı.
Teşekkür ediyorum.
Bana kimse değmeyecek. Beyin, sinir ve omurga cerrahı operatör doktor Erkan Yıldırım hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Biz teşekkür ederiz.